Sitelerimizde oluşan e, Türkçe fontlarının bozuk çıkmasını e, ASCII karakter kodlarıyla nasıl düzelteceğimizi anlatacağım. Öncelikle bir örnek oluşturalım. Şimdi mesela OpenCart bir sitemiz var bizim. Bu sitede bu problemi yaşıyoruz mesela. Bir örneğini işleyelim. Mesela biz burada örneğin burada böyle bir mevcut, e, yazımız mevcut. Burada Ş ve I karakterleri mevcut. Bir de yanına diğer bilinen karakterleri de ekleyelim. Şimdi bu şekilde bir web sitemize yükleyeceğiz. Sonucu bir görelim öncelikle. Şu an gördüğünüz gibi burada Ş karakteri, I karakteri ve sonradan eklediğimiz o Türkçe karakterler bozuk çıkmakta. Şimdi bunlar biraz zahmetli de olsa bir yolu var. Ee, bu tür sorunları düzelten. Şimdi bu e, yazılımımız OpenCart. Burada sitede kullanılan yazılım. OpenCart olması da hazır bir yazılım, hazır bir script. İçine biz Türkçe meta taglarını eklemiş olmamıza rağmen bu e, bazı noktalarda, bakın şuralarda hiç sorun göstermiyor. Ama bazı noktalarında böyle karakter problemleri veriyor. Bunları da bu şekilde çözüyoruz. ASCII karakterleri kullanarak. E, zaten bir satırlık yazılardan oluştuğu için genelde o bölgedeki hatalar e, buradaki kod ile çok rahat düzelteceğiz. Öncelikle tek tek yazacağız, bildiğiniz nakış işler gibi. Sırasıyla başlayalım. Önce Ş harflerini bulalım. Küçük Ş. Burada var olan e, kodlarımızın ASCII karakter karşılığı mevcut. Şu ile ile başlayandan noktalı virgüle kadar olan kısmı alıyoruz. Buradan Ş harfinin olduğu yeri seçip yapıştırıyoruz. Şimdi aralarda boşluk oluşursa onları silin. Şimdi Ş harfimiz oluşturdu. Başka ne varmış? I harfimiz. Şimdi I harfimizin kodunu bulalım. I harfini de ekledik. Buralarda neler varmış? Ö harfi. Küçük Ö. Şimdi bunları hızlıca eklemeye başlayalım. Ç. Ş harfi.
Şimdi işlemimizin hızlı olması adına var olanları bir ekleyelim sitemize. Sonucu bir görelim. Var olanları kaydettik. Tekrardan yüklüyoruz. Sayfamızı bir yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi Ş karakteri, I karakteri ve sonradan eklediğimiz diğer karakterler e, gayet düzgün bir şekilde gözükmekte. Bu şekilde ASCII karakter kodlarını kullanarak e, bozuk Türkçe karakterlerinizi düzeltebilirsiniz. Yine karşılığında bazı karakterlerin H T M L karakter kodları da mevcut. E, olmayanlar da var ama olanları da kullanabilirsiniz. Bunlar yazımda biraz daha hızlandırma sağlar. Hani e, iki nokta üst üste e, parantez gibi bunlar şeklinde size yazım kolaylığı sağlar. Bu şekilde e, Türkçe karakter problemini